Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi gün yiyenler tekrar hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık 1986 yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya çalışıyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat 13'te TGRT Euro ekranlarında.
Bayanlar şu an eskiden daha doğrusu altını bir yastık altında yatırım amaçlı kullanıyorlardı.
Yatırım amaçlı.
Ancak şu anda altını bir takı olarak, sevdiklerine bir aksesuar olarak, hediye olarak kullanmaya başladılar.
Çünkü güzelliğimizi bütünlüyor.
Yani evet, evet. Pırlantaya gelince yani onu şöyle söyleyeyim. Pırlanta sonsuzluğu simgeleyen, çok nadide, dünyada çok ender rastlanan ve dünyada kaybolmayan maddelerden bir tanesidir. Yani bu da özellikle eşini seven ve eşine ilk defa hayatında evlenme teklifi edecek olan beyefendilerin karşısındaki kişiye ne kadar çok değer verdiğini
Değer verdiğini.
yansıtmaktadır. Ve sonsuzluğu simgeleyen bir ürün olduğu için de eşine seni sonsuza kadar seviyorum şeklinde bir semboldür yani.
Sembol.